Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, İtalya Serie A'da Frosinone ile Sassuolo karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Frosinone ile başlayalım. Oynadığı 3 maçtan 4 puan çıkaran Frosinone son maçında Udinese ile 0-0 berabere kalmıştı. Sassuolo ise Napoli ve Atalanta maçlarını kaybedip Hellas Verona'yı 3-1 mağlup etmişti deplasmanda. Ligin yeni ekiplerinden Frosinone karşısında da kazanmak isteyen Sassuolo'nun deplasmandan puan ve puanlar çıkarmasını bekliyorum. X2 CS 1.28 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.